Bak kardeşim, Atatürk ve Cumhuriyet düşmanları nasıl çalışıyorlar. Şimdi bir tane gazete kupürü bulmuşlar. Gazete kupürü tarihçisi diyorum ben bunlara. Cımbız tarihçisi falan. Bunların akıl hocaları Mustafa. O çok iyi bilir gazete kupürlerini cımbızlamayı. Bu da öyle yapmış. 1948 yılındaki bir gazete küpürünü almış. Demiş ki Kur'an-ı Kerim'in mağaralarda saklandığı, ezanın Tanrı uludur diye okutulduğu yıllarda gazetelerde açıkça İncil reklamı yapıldığını biliyor muydunuz? Akşam Gazetesi 2 Nisan 1948. Şimdi bunların aslında bir sonraki iddiası bunlar İslam'a düşman. Bunların derdi İslam'la falan algısını yaratmak. Ama çok ilginçtir, ne ilginçtir, çok acayiptir. Aynı yıl 1948 yılında başka bir gazetede kurban için dinimizin emirleri şeklinde manşetler atılmış, yazılar yazılmış. Vay anasını, Kur'an-ı Kerim mağaralarda saklanıyordu. He. Aynı gazetede 1948 yılında gazetede Cuma namazının faziletleri diye bir başlık açıp yazı yayınlamışlar. Allah Allah. Yetmemiş, herifler bir de peygamberimizin sözlerini paylaşmış. Peygamberimizin sözleri diye köşe yayınlamış. Aynı yıl 1948 yılında. O da yetmemiş. O da yetmemiş. Kur'an-ı Kerim sureleri yayınlamışlar gazetede. Baba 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 baba. İslam düşmanlarına bak. Kur'an-ı Kerim yasaklandı öyle mi? Oğlum yatacak yeriniz yok. Var ya, yalan ağzınızın içine yuva yapmış. Atatürk düşmanlığınıza milleti de alet edip din zırhına bürünüp milleti düşman etmeye çalışıyorsunuz. Ertalçığım, böyle saldırgan bir tavırla İncil yayınlanıyormuş, İncil reklamı yapılıyormuş diye bağırıyorsun ya, paylaşım yapıyorsun ya saldırgan bir tavırla. Günümüzde de kilise açılışları yapan bazı isimlerle ilgili aynı tavırla birkaç tweet atsana. Olmuyor mu? Yazamıyor musun? Yapamıyor musun? Yemiyor mu? Vah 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 vah. Çıkarken kapağı kapat canım. Hadi canım. Hadi. Sıfır. Sana da sıfır. <laughs>